Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Güneşli bir PS22 gününden hepinize selamünaleyküm. Bugün mısır yerlerimizi sürmeye gidiyoruz. Biliyorsunuz ki geçen sefer silajlarını yapmıştık. Bugün de sürmeye gidiyoruz. Altımızda John Deere 6110 M'imiz var. Köy meydanında durdum, hemen GoPro'mu aldım. Ve şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Bak, traktör de kayıyor ya. Ama çoğu traktörün duramayacağı bir rampa yani el freninin. Gördünüz mü arkadaşlar? Kalite yani, kalite. Devam edelim hemen. Güzel makine yani. Hiç çeker mi bilmiyorum arkadaşlar. Allah bilir artık orasını. İnşallah çeker. Ben bu altılıyı aldım da. Altılı 12'li arkadaşlar. İnşallah bakalım John Deere Reis çeker bunu. Yani çekeceğini umuyorum arkadaşlar da yine de Allah bilir. İnşallah bakalım hayırlısıyla arkadaşlar. Deneyeceğiz yani. Hayırlısıyla. Hatta bizim mısır tarlamızda az daha gidince gösterivereceğim arkadaşlar. Geliyoruz galiba. Bura mıydı? Galiba buraydı arkadaşlar. Aynen öyle. Burası arkadaşlar. Dördün alsıyla bir deneyelim. İki tane tarla var arkadaşlar. Biri buraydı. Ben burayı video dışında silajlarını hallettim. Aynen öyle de. Dördün C'sine mi atacağız bunu artık? Baştan gidiyor la bu 15'ine. Hatta 6-0'ımızı açsak da ecik 50 gitse arkadaşlar. Yoksa tarla neyin bitmiyor arkadaşlar da. Onun için böyle yapın. Normalde bu mod açık değildi. Bir yerde gördüm, indirdim. Çünkü arkadaşlar yoksa tarla marla bitmiyor yani. Biraz gerçekçilik bozuluyor ama çok zor oluyor. Benim için, oynayan için, izleyen için çok aşırı uzun oluyor. Onun için şu ayçiçek tarlası da benim arkadaşlar. Burada hasat edilecek yani yakında. Yakında dedim. Bu videoyu çektikten sonra belki buranın da hasat videosunu çekeriz arkadaşlar. Hayırlısıyla. Şöyle hemen derecemizi açalım arkadaşlar. Şöyle hemen çabuk çabuk sürelim burayı. E'ye atalım. E'de biraz ecik zorlandı John Deere Reis. Tarlalar da biraz kısa arkadaşlar. En iyisi 4'ün D'si arkadaşlar. Ecik düz yolda sürüyoruz gibi oluyor da. Buraları maruz görün artık arkadaşlar yani.
Hop hemen şuraya gidelim. Haritayı da beğendiniz mi arkadaşlar? Bence şahsen güzel bir harita. Şurayı sizinle yapalım arkadaşlar. Kalan yerleri timelapse geçeriz artık da. Dur lan dur, yanlış girdik şuraya. Gel geri geri babam. Full paket, full paket. Babammış. Hadi bakayım. Bak azıcık geri, şimdi bir daha geri geri geliyoruz arkadaşlar. Mısır yerleri de azıcık sert oluyor ya arkadaşlar. Yine de sürüyoruz. 80 dereceyle şöyle sürüyoruz. Şöyle güzel de bir sürüm oluyor arkadaşlar. Derin yani. Bir de buraya yağmur yağdı arkadaşlar. Çok iyi geçiyor pullukta bak yani. Şaseci yani. Şaşe diyorum ya. Şaseciyiz kardeş. Anlatabildim mi ya? Şaşeci değiliz yani. Kesinlikle şaseciyiz biz. Gerçek şaşe diyorum hala ya. Gerçek şasecilerden kim kaldı be kardeşim? Biz de daha gerçek hayatta anız yerlerine falan süremedik arkadaşlar. Tarlalar taş gibi olmuş. Pulluk mulluk girmiyor. Yani traktör çekiyor da bizim T'de. Tarla taş gibi arkadaşlar. Bildiğiniz taş yani tarla bildiğiniz yani. Dip kazan denedik, pulluk denedik, geçmiyor yani arkadaşlar. Tarla bildiğin taş olmuş yani. Buradan da dönelim arkadaşlar. Video inşallah çok uzun olmaz da dayı ne diyorsun sen ya? Burada bir John Deere bir çift sürüyor yani, ayıp ettim. Neyse bakalım. Buraya girelim. Traktörü de sıfır aldık hemen. Lan bizim 4x4'ümüz falan açık değilmiş arkadaşlar. Traktör belki ondan da biraz şey ediyor olabilir de tek çekerde bile. Lan ne basıyorsun işte, burada çift sürüyoruz ya. Allah Allah, bir E'ye atalım arkadaşlar. Yer mi? Aslanım be. 4'ün F'siyle gideceğiz utanmasak vallahi bile. 20 ile 25'ine çift sürüyoruz arkadaşlar ya. Yürü yavrum. Yürü aslanım. Hop gel geri. Şuraları da sürelim arkadaşlar. Boşa gitmesin yani. Günahtır arkadaşlar. Sürelim şuraları da yani. Yürü yavrum John Deere. Yarım debriyaj gidiyorum arkadaşlar. Yine de yiyor yani. D'ye atıyarak. Yemedi, C'ye atalım. Hadi yavrum be Comba.
Ama esnaflı motor yani arkadaşlar. Hadi be. Kabini mabini neyim kırdık da olacak o kadardı arkadaşlar. Kabin ne kırılsın değil mi? Bir kabin parası olsun arkadaşlar hele. Şunun güzelliği yeter arkadaşlar. Şunun tepe lambası yeter. Hele hele. Çok sevdiğim bir motordur lan, ay çiçeklerini sürüyoruz. Bu ay çiçeklerini bir an önce aldırmamız lazım arkadaşlar. Artık dümenlemeye vermeyin de kendim süreyim arkadaşlar da. En iyisi 4'ün D'si ya. O öbürlerinde zorlanıyor motor. Zaten düz yoldan gider gibi çift sürüyoruz anasını satayım. Yalan mı arkadaşlar? Ben kendim oynuyordum arkadaşlar. Dedim ki video çekeyim dedim. Dedim boş boş durayım ki dedim. Mantıklı değil mi arkadaşlar ya? Lan ben ne ara E'ye atmışım bu motoru ya. Hemen şuradan sürelim arkadaşlar. Oo, E'ye attık. 23'üne çift sürüyoruz şu an arkamızda. Hop D'ye attık. Hop yavrum ağır ol. Yavaş ol kardeş. Acı gezeceğiz artık arkadaşlar. Sonuna kadar geçirmek için. Yapacak bir şey yok yani. Geri. İleri. Hemen şuraya da girelim arkadaşlar. Hele hele hele. Yavrum benim be. Oyuna drop girdi. Hayır olsun. Oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar da. Benim bilgisayar da bakıma gidecek. Kaç aylardır gidemedi arkadaşlar. Ondan dolayı bu problemler. Normalde olmuyordu yani eskiden o problemler. Sonradan sonradan olmaya başladı yani. Kaç aylardır bakıma gidecek arkadaşlar. Gidemiyor. Şu kalan yerleri de sürelim arkadaşlar da ziyan olmasın. Bu arada arkadaşlar bunun viteslerini debriyajsız atabiliyoruz. Çok mükemmel motor dediğim gibi. Ben aşık oldum da kardeş böyle çift mi sürülür ya. Neyse arkadaşlar ufaktan timelapse'ımıza geçelim.
Arkadaşlar bugünlük de çiftimizi bitirmiş bulunuyoruz. Kalan yerleri ben kendim hallederim. Kalan şeyde, yoksa video çok uzun oluyor. Şuraya da çekelim traktörümüzü arkadaşlar. Koyayım ben. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 6110 mm'imizden de çiftimizi sürmüş bulunuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşürüz arkadaşlar.